Değerli öğrencilerim, sevgili arkadaşlarım, selamlar, merhabalar. Evet, mutlak değer üç. Ne var mutlak değer üçte? Ee, mutlak değerli denklemler ve eşitsizlikler son kazanımlarla öğren pekiştir testlerimiz. Sonraki testlerde efsane, efsane, efsane sorularla devam edeceğiz. Fazla vakit kaybetme. Yapış buraya, gel buraya. Haydi başlayalım. A, B ve C tam sayılardır diyor. Bir eşitlik vermiş olduğuna göre A artı B artı C toplamının en büyük değeri nedir? Şimdi bakıyorum. İki tane mutlak değer var ve bu mutlak değerler toplanmış, sonucu sıfır olmuş. Şimdi mutlak değerler biz pozitiftir. İki pozitif sayının toplamı sıfır olamayacağına göre demek ki içleri ikisinin de ne olmalı? Sıfır. İçleri sıfır olabilmesi için ilkinde A çarpı B'nin on iki, ikincide B çarpı C'nin ne olması gerekiyor? Eksi on iki olması gerekiyor. Bizden A artı B artı C toplamının en büyük değerini istiyor. Şimdi ortak olana bakıyorum. İkisinde ortak olan hangisi arkadaşlar? B. O zaman şurada B'ye ben on iki değerini versem. Bakın B'ye on iki değerini verdim. C eksi bir olur. A da artı bir olur. O zaman toplamlarını yaptığım zaman on iki artı bir eksi bir olur. Toplamlarının en büyük değerinin on iki olduğunu buluruz. Cevabımız Adana. Hop, geçtik birinci sorumuzu hemen. İkinci sorumuz. İfadesinin alabileceği en büyük tam sayı değeri nedir? Bize mutlak değerli sorularda en büyük veya en küçük değeri sorulursa içlerini sıfır yapan değerleri kullanacağız dedik. O zaman ilk mutlak değerin içerisini sıfır yapan onu veriyorum. Ne oluyor? yüz yirmi bölü on verdiğim zaman ilki sıfır oldu. on verdiğim zaman burası on beş oldu. yüz yirmiyi on beşe böldüğümüz zaman on beş, otuz, kırk beş, altmış ne yapıyor? sekiz yapıyor. Tamam. Bir de ikinci mutlak değerin içerisini sıfır yapan eksi beş değerini veriyorum. yüz yirmi bölü, bakın eksi beş verince burası yine mutlak değer eksi on beşten on beş geliyor. Artı sıfır. Bakın ikisinden de aynı sonuç geldi. sekiz alabileceği en büyük değer budur. Cevap Bursa'dır. En büyük, en küçük değer sorularında ne yapıyorduk? Ne yapıyorduk? İçlerini sıfır yapan değerleri kullanıyoruz. Haydi bakalım. Sonraki sorumuz. İfadesinin alabileceği en büyük değer ile en küçük değerden kaç fazladır? Ne yapacağım? İçlerini sıfır yapan değerleri kullanacağım. Önce x yerlerine üç yazıyorum. X yerlerine üç yazdığım zaman sıfır eksi mutlak değer içerisinde üç artı yedi. Mutlak değer on başında eksi var. Eksi on en küçük değeri oluyor. Hemen diğerini sıfır yapan x'e eksi yedi değerini veriyorum. Eksi yedi eksi üçün mutlak değeri eksi bu taraf ne yapıyor? sıfır yapıyor. Evet, buradan da on geliyor. En büyük değer en küçük değerden kaç fazladır diyor. Yani on eksi onu istiyor soru bizden. Cevabımız yirmi Denizli.
Geçtik bunu da. üç de bitti. Gel dört, gel dört. Evet, eşitsizliğini ne diyor bakalım? Bir eşitlik vermiş. Denklemini sağlayan x tam sayı değerleri toplamı kaçtır diyor. Şimdi bu soruyu çözerken normalde tablo yaparak çözüyorduk. Ama tablosuz çözümümüz de vardı değil mi? İçlerini sıfır yapan değerleri bir kullanıyorum. X'e iki değerini veriyorum. X'e iki değerini verdiğim zaman burası sıfır yaptı. Burası mutlak değer yedi yaptı. Eşittir yedi. Bakın x eşittir iki için sağladı. Hemen diğer kritik noktamı x eşittir eksi beş değerini veriyorum. Eksi beş değerini verdiğim zaman burası mutlak değer eksi yedi yaptı. Burası ne yaptı arkadaşlar? sıfır. Bakın bu da yine eşit olmuş oldu. Şimdi bu tarz sorularda nasıl bir grafik oluşuyordu arkadaşlar? Kova grafiği oluşuyordu bakın. Şöyle bir grafik oluşuyordu. yediye eşit olmuş. Nerede yediye eşit olmuş arkadaşlar? Nerede, şöyle koordinat sisteminde de düşünelim. Bakın şurada eksi beş için yediye eşit. Bakın iki için de yediye eşit. O zaman burada yediye eşit olduğu aralık hangisidir? Eksi beş ile iki aralığıdır. Diğer değerlerde daha büyüktür. Sağlayan x tam sayı değerleri nerelerdedir o zaman? Eksi beş vardır, eksi dört vardır, eksi üç, eksi iki, eksi bir, sıfır, bir ve iki değerleri. Bakın şuraya kadar olanlar birbirlerini götürdü. Eksi on iki sorumun cevabı oldu. Cevap Adana. Tamam mı? Yoksa parçalayarak yapmamız gerekiyordu. Ama ben bunu sana anlattım. Evet, geldik şimdi mutlak değerli eşitsizliklere. Hadi bakalım. Eşitsizliğini sağlayan x tam sayı değerlerinin toplamı kaçtır? Küçüktür varsa bunun aynısının eksilisini ne yapıyorduk arkadaşlar? Diğer tarafa yazıp mutlak değeri kaldırıyorduk. Eksi ikiden daha büyükmüş. iki x eksi dördün mutlak değeri bölü beş. ikiden de küçük veya eşitmiş. Ne yapıyorum? Her iki tarafı beş ile çarpıyorum. Eksi on oluyor burası. beş ile çarptık burayı, beşi gitti. iki x eksi dört oldu. beş ile çarpınca burası on. Eksi dört hem sağ hem sola artı dört olarak geçti. Eksi altı ile iki x'imiz on dört aralığında oldu. Her iki tarafı ikiye böldüğümde eksi üç ile x'imiz yedi aralığında oldu. X tam sayı değerlerinin toplamları nedir diyor bakın. Eksi üçten başlıyor, gidiyor, gidiyor, gidiyor. üçe kadar olanlar birbirlerini sıfırlıyordur değil mi? Ne kaldı o zaman? dört, beş, altı, yedi kaldı. on buradan, on bir buradan, on bir buradan, on bir buradan, yirmi iki cevabım Ceyhan. Geçtim. Haydi bakalım sonraki sorumuz. Eşitsizliğini sağlayan x tam sayı değerlerinin toplamı kaçtır? Şimdi bir sayının sıfıra olan uzaklığı on dörtten büyükse o sayı üç x eksi dört sayısı ya on dörtten büyüktür. Eşitlik olduğu için eşitlik koyuyorum. Ya da o sayı üç x eksi dört sayısı eksi on dörtten nedir diyorum? Küçüktür diyorum. O zaman bunu atıyorum bu tarafa, üç x büyüktür veya eşittir on sekizden. Böldüm üçe, x büyük veya eşittir altıdan.
Atıyorum bu tarafa üç x küçük veya eşittir eksi ondan. Her iki tarafı üçe böldüğüm zaman x küçük veya eşittir eksi on bölü üçten. Şimdi sağlayan tam sayı değerlerinin toplamını istiyor. Bakın altı sağlıyor, yedi sağlıyor, sekiz sağlıyor. Böyle gidiyor tam sayılar. Şimdi buraya baktığım zaman eksi on bölü üç, eksi üç virgül üç gibi bir şeydir. Bundan küçük ilk tam sayı nedir? Eksi dört. Sonra eksi beş. Sonra eksi altı, bakın böyle gidiyor. Bakın şurası ve sonrası birbirlerini götürdüler. Sağlayan değerlerin toplamları tam sayı değerlerinin toplamı eksi dokuz oldu. Cevap Denizli. Mantıklarını güzelce kavruyorsun. Tamam. Haydi bakalım devam. Eşitsizliğini sağlayan kaç farklı x tam sayı değeri vardır? Şimdi soruyu güzelce incele. Bir kere payda da x eksi iki var. X eşittir iki değeri bunu tanımsız yaptığı için çözüm kümesinde varsa bile bunu atacağım. Şimdi burayı nasıl düşünebilirim? dört pozitif bir sayıdır. Mutlak değer içerisinde x eksi iki gibi düşünürüm. Büyükmüş bir bölü üçten. Şimdi dikkat. Şimdi biz eşitsizliklerde taklattırabiliyorduk işaretleri aynıysa. Bakın bunun işareti her zaman artı. Karşı tarafta o artı olduğu için takla attırıyorum şimdi. X eksi ikinin mutlak değeri bölü dört. Takla atınca eşitsizlik ne yapıyordu? Yön değiştiriyordu. Hop içler dışlar oldu. X eksi ikinin mutlak değeri küçüktür. on iki olmuş oldu. Hemen eşitsizliğimi ne yapıyorum o zaman? Eksi on iki ile x eksi iki sayımız on iki aralığında oldu. Eksi iki sola geçtiği zaman artı olarak eksi on yaptı. Bu tarafta on dört yaptı. Eşitsizliğini sağlayan kaç farklı x tam sayı değeri vardır diyor. Şimdi bakın buradan eksi dokuzdan başlıyorum. dokuz tane eksi bire kadar negatif sayı var. Bir sıfır var. birden başlıyorum. on üçe kadar on üç tane. Bakın on üç tane burada var. dokuz tane, bir tane burada var. Normalde yirmi üç tane gibi görünüyor ama en başta x eşittir iki değil diye bir şart söyledim. yirmi üç tane değil, yirmi iki tane oldu. Cevabım Denizli. Buna dikkat. yirmi üç tuzağına düşme. Tamam mı? Haydi bakalım geçtik. Neredeyiz şimdi arkadaşlar? sekizinci sorumuz. Aşağıda sol sütunda bulunan denklem ve eşitsizliklerin çözüm kümeleri sağ sütunda bulunarak işaretlenecektir. Buna göre bir, iki, üç, dört nolu denklem ve eşitsizliklerin çözümleri sırasıyla hangisidir diyor. Hadi bir bakalım şimdi. Hangisileri olacak? Bir kere x artı ikinin mutlak değeri sıfırdan küçük diyor. Hiçbir sayının mutlak değeri sıfırdan küçük olamaz. Bunun çözüm kümesi boş kümedir B. Yani ilki B oldu. İkinciye bakalım şimdi. Bir şeyin mutlak değeri birmiş. O zaman buranın bir ise arkadaşlar bir kere şu eksi yutarız değil mi? Yani ne olacak o zaman? dört bölü x kare dediğimiz, x kare dediğimiz kare yanlış yere yazdım. Eşittir ya birdir dört bölü x kare dediğimiz ya da eksi birdir. İçler dışlar yaparsam x kare eşittir dört. Buradan da x kare eşittir eksi dört. X kare eşittir eksi dörtten bir çözüm gelmez ama buradan x artı veya eksi ikidir. O zaman bununki a oldu. B, A. Tamam, üçüncüye bakalım. Bir sayının mutlak değeri sıfıra eşitmiş. sıfır olabilmesi için x'in ne olması lazım? Eksi iki. O zaman D oldu sonra. X kare artı dördün mutlak değeri sıfırdan büyük. Evet, bunun mutlak değeri her zaman sıfırdan büyük olduğu için tüm reel sayılardır. B, A, D, C. B, A, D, C sorumun cevabı Ceyhan. Tamam mı? Bak hepsi bir aradaydı. Hepsi bir aradaydı. Haydi bakalım devam. Şimdi üç x eksi birin mutlak değeri beş eksi beşi on beş x'in mutlak değeri işte küçük eşit yirmi diye vermiş. Eşitsizliğini sağlayan değerleri soruyor. Ortak bir nokta görüyorum bakın. Şurayı beş parantezine aldığım zaman veya eksi beş parantezine alın hatta. Eksi beş parantezine alınca üç x eksi bir geliyor. Bakın burayı eksi iki parantezine aldığım zaman yine üç x eksi bir geliyor. Tamam. Şimdi şu eksilerin bizim için bir önemi yok. Mutlak değerin içerisinde olduğu için onlar nereye dönüşebilir? Artıya. O zaman bakın bunların hepsi, hepsinin etrafında ne var şimdi? Mutlak değer var. Bakın şimdi burada bir tane üç x eksi birin mutlak değeri. Burada beş tane üç x eksi birin mutlak değeri. Şöyle. Burada e, böyle iki parantezini almıştık. Önünde eksi var. Eksi iki tane üç x eksi birin mutlak değeri. Bakın beş taneydi. iki tanesi gitti üç. Bir tane de burada var. dört tane üç x eksi birin mutlak değeri yaptı burası. Küçük veya eşitmiş yirmiden. O zaman böl her iki tarafı dörde. üç x eksi birin mutlak değeri küçük veya eşit oldu beşten. Hemen eşitsizlik çözümü yapıyorum. Eksi beş ile üç x eksi bir sayımız beş aralığında oldu. Eksi bir sağa ve sola artı olarak geçti. Eksi dört ile üç x'imiz altı aralığında oldu. Her iki tarafı üçe böldüğüm zaman eksi dört bölü üç x üçe böldüm iki. Evet, kaç sağlayan e, x tam sayısı kaç tanedir diyor. Eksi dört bölü üç eksi e, bir virgül üç gibi bir şeydir. Bundan büyük ilk tam sayı nedir? Eksi bir. Sonra sıfır, sonra bir, sonra iki. Kaç tanedir? dört tanedir. Cevabım da Bursa'dır. Tamam mı? Güzel düzenlemelerini yapıyorsun, işi bitiriyorsun. Haydi devam. Eşitsizliğini sağlayan kaç farklı x doğal sayı değeri vardır? Şimdi üstte eşitsizlik durumu var. Tabanların aynı olmasını sağlayacağım önce. Bakın şu üç üzeri eksi yediyi bir bölü üç üzeri yedi olarak yazarım. Tabanlar aynı. Bunlarda ne yapıyordum? Tabana bakıyordum. Taban basit kesirse aradaki işaretin tam tersini üstler arasına koyuyordum. Yani soru şuna dönüştü. X eksi üçün mutlak değeri küçüktür yediye dönüştü. Gerisi basit. O zaman hemen eksi yedi ile X eksi üç sayımız yedi aralığında oldu. Eksi üç sol tarafa geçti. Artı olarak eksi dört. Artı olarak sağ tarafa da geçti on. Kaç farklı x doğal sayısı vardır diyor. Sıfırdan nereye kadar? dokuza kadar. Ona eşitlik yok. on tane. Sorumun cevabı Bursa. Doğal sayı dediği için eksileri ne yapmadık? Saymadık. Hadi bakalım geçtik sonraki soruya. Eşitsizliğini sağlayan x tam sayı değerlerinin toplamı kaçtır? Şimdi diyor ki bir sayının sıfır olan uzaklığı, bir sayının sıfır olan uzaklığı yediden büyük, on dokuzdan küçük. O zaman benim sayım ya bu aralıktadır ya da eksi yedi ile eksi on dokuz aralığındadır. İki tane eşitsizlik çözeceğim. Hadi başlayalım o zaman. İlki dört x eksi dokuzu yazıyorum. on dokuzdan küçük veya eşit, yediden büyük. Şimdi eksi dokuz karşıya artı olarak geçti. Burası on altı yaptı. Burası dört x yaptı. Artı olarak geçtiği zaman yirmi sekiz. dörde bölünüyor. Burası dört yapıyor. Burası x yapıyor. Burası yedi. İlki bu. Veya buradaki dört x eksi dokuz hangi aralıkta olacak? Eksi yedi, eksi on dokuzdan büyük veya eşit. Eksi yediden küçük. Bir de bunu çözeceğiz şimdi. Eksi dokuz artı dokuz olarak geçti. Eksi on yaptı burası. Burası dört x. Buraya eşitlik var. Buraya artı olarak geçtiği zaman burası ne yaptı? iki. Böldüm dörde. Sadeleştirerek yazıyorum. Eksi beş bölü iki ile x'imiz bir bölü iki aralığında oldu. X tam sayı değerlerinin toplamı nedir? Burada beş var, altı var, yedi var. Şimdi burası eksi iki buçuktur değil mi? O zaman bundan büyük ne var? Eksi iki var, eksi bir var, sıfır var, bire gidemiyorum. Bunların toplamları bakın şurası eksi üç yapıyor. Şunların toplamları ne yapıyor? on üç, on sekiz yapıyor. on sekizde eksi üçü topladığımda on beş cevabına ulaşıyorum. Cevap Denizli. Hop geçtim. on birde bittim. Neredeyiz? on ikinci soruda. Eşitsizliğini sağlayan x değerleri toplamı. Şimdi bakın içeride bir mutlak değer var. Önce ona karışmıyorum. İlk mutlak değeri çözerken hemen eksilisini bu tarafa yazdım. Ne oldu? Eksi beşten büyük veya eşitmiş. İçerideki mutlak değeri yazıyorum. iki x artı dördün mutlak değeri eksi üç. Bu tarafta ne? beş. Şimdi eksi üç sağa ve sola artı olarak geçti. Eksi iki yaptı burası. Mutlak değer iki x artı dört yaptı. Karşı tarafta sekiz. Şimdi buraya çok dikkat, çok dikkat, çok dikkat. Mutlak değer her zaman eksi sayıdan büyük olduğu için buranın bir geçerliliği yok. Soru sadece buna dönüştü. O zaman eksi sekiz ile iki x artı dört sayımız sekiz aralığında. dört eksi dört olarak sağa sola geçti. Eksi on iki yaptı.
Burası iki x yaptı. Burası dört yaptı. Böldüm ikiye. Eksi altı ile x sayımız iki aralığında olmuş oldu. X tam sayı değerlerinin toplamları eksi altı, eksi beş, eksi dört, eksi üç, eksi iki, eksi bir, sıfır, bir, iki. Hop şuraya kadar olanlar götürdü. dokuz buradan, dokuz buradan, on sekiz, eksi on sekiz cevap Ceyhan. Oh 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 oh. Haydi bakalım sonraki sorumuz. Eşitsizliğini sağlayan en küçük üç farklı tam sayının toplamını istiyor. Bu tarz sorularda pozitife çevirebilmek için iki taraflı mutlak değer olan eşitsizliklerde her iki tarafın karesini almak en temiz çözümdür. Birincinin karesi x kare. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı eksi iki x, ikincinin karesi bir. Birincinin karesi x kare. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı altı x, ikincinin karesi dokuz. Hadi götürmelere bakalım şimdi. X kare x kare götürdü. Şimdi şu bu tarafa eksi olarak geçti. Eksi sekiz yaptı. Karşı tarafta sekiz x yaptı. Her iki tarafı sekize böldüğümde x dediğimiz eksi birden büyük veya eşit. En küçük üç farklı tam sayı değeri diyor. Eksi bir, sıfır ve bir toplamları sıfır. Cevabım Ceyhan. Bu da bitti. Haydi bakalım kaçıncı sorumuz şimdi? Ee, en son soru geldi. Dur değiştiriyoruz o zaman. Bekle bekle bekle. Sıraları, soru sorunun sıralaması değişmiş. Hemen aldım, değiştirdim. Kaçmaz benden. Hadi devam. X gerçel sayısının sayı doğrusunda ikiye olan uzaklığı olan uzaklığı altı birimden küçüktür. Bakın x'in ikiye olan uzaklığı altı birimden küçükmüş. Bu. Eşitsizliğimiz bu arkadaşlar. ikiye olan uzaklığı, uzaklık deyince araya eksi koyuyorduk. Cevabımız Edirne. Evet, geçtim bunu da. Son sorumuz artık on beşinci sorumuz. Haydi bakalım. Eşitsizlikleri veriyor. Buna göre bu ifadenin en büyük değerini sormuş. Bakın hemen burayı çözelim. Ne diyorum? Eksi yedi ile diyorum. Eşitlik olduğu için eşitlik koyuyorum. üç x eksi iki sayımız yedi aralığında. Eksi iki sağa geçtiğinde eksi beş yapıyor burası. üç x eksi iki sağa geçtiğinde burası dokuz. üçe bölüyorum şimdi. üçe böldüğümde eksi beş bölü üç ile x sayımız üç aralığında olmuş oldu. Tamam. Şimdi y'yi bulalım. Y sayısının, y eksi bir sayısının mutlak değeri üçten büyükse y eksi bir ya büyük eşittir üçten, y eksi bir ya da küçük eşittir eksi üçten. Atıyorum karşıya y büyük eşittir dört oluyor. Atıyorum karşıya y küçük veya eşittir eksi iki oluyor. Şimdi bizden bu ifadesinin en büyük olmasını istediği için üç x lazım. Dikkat et. X ve Y tam sayı demiyor. Kurnaz olman gereken bir soru. Yani bana kaç x lazım? üç x. üç x'in aralığını biliyordum zaten. üç x'in en büyük değeri kaçtır? dokuz. Burası tamam.
Eksi y kare lazım şimdi. Büyük olabilmesi için y kareyi yapabildiğim kadar küçük yapmam lazım. Bakın dört seçersem büyük olur. O zaman y'yi ne seçerim burada? Eksi iki seçerim. Karesi dört. En küçük olan budur. dokuz eksi dörtten sorumuzun cevabı beş olur. Cevap Edirne. Evet arkadaşlar, bunu da bitirdik, bunu da bitirdik, bunu da bitirdik. Ne bitti? Ne bitti? Güzel bir şekilde, güzel bir şekilde üçüncü testimizde bitirdik. Dördüncü testte karşınızda olacağım. Gümbür, gümbür, gümbür gidiyoruz. Bay bay.